Konuşmaya başlıyor diye bir e, böyle bir şey yapacağım. O yüzden başlayalım. Ben uyumak istemiyorum. Oyun oynamak istiyorum. Ayberk uyuyacak di dedim sen. Dedimse uyuyacaksın. Ama ben uyuyacağım. Ben uyuyacağım. Aa, bu arada sen konuşmaya başladın. Bana ne? Bana ne? Konuşuyorum. Siz görürsünüz. Benim adım Ayga. Ayga ne ya? Benim adım Ayberk değilse. Allah ne diyorum ben ya? Benim adım bu, uyumazsam benim adım. Oh, uyursam benim adım Ayberk Değil. Evet sevgili seyirciler, bugün gördüğünüz gibi bir çocuk <laughs> Ayberk Yel bugün <laughs> uyku saati geldi ama uyumadı sevgili seyirciler. Devamının gelmesi için iki like'ı geçecek.